Çak.
Şuraya bak ya. Parça pinçik yapmış. Gelinliğimin gaddar kadın.
Pis. Soytarı, doğru konuş anneyle.
Merak etme annem. Ay benle düzeltiriz bunu sana.
Nasıl düzeltiyorsun lan? Siz okulda büyü yapmayı mı öğreniyorsunuz?
Bir sus be.
Güzel laf bu, sevdim, sevdim.
Ömercik arada bombayı iyi patlatıyor.
Yok yok yok. Gitmiş bu. Gitmiş gelinliğim.
Anneciğim dur bak, şu parçaları birleştirirsek eskisi gibi olur bence. Sen merak etme.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak kızım.
Acıdı mı?
Kafama taş geldi.
Bakıyorum çok eğleniyorsun anneciğim.
Dün akşamdan daha çok eğlendiğim kesin.
Hele ben, hele ben. Ah bu ben yok mu ben? Bu çocuklara kötü örnek oluyorum ya.
Rica. Biliyor musun? Neredeyse sen bana bile kötü örnek oluyorsun.
Oo, yo. Kimin asistanıyım yahu?
Ya ne gıcıklar ya.
Evet, takdir etmemek mümkün değil.
İnsanlıktan çıkayım mı anne?
Gerek yok kızım. Bu sefer ben çıkacağım insanlıktan.
Anneciğim ne yapıyorsun?
İntikam yemin ediyorum hayatım.
Seninki Rambo'ya döndü.
Ondan olsa olsa zambo jiklet olur. <laughs>
Anne! Anne! Anne ne yapıyorsunuz?
Sirtaki yapıyoruz yavrum.
Aa, sen de katıl bize bak. Çok eğlenceli. Çok güzel. Çeyizlik tabaklarım. Aa, annem. Kızın çeyizlik tabaklarıymış. Vah vah, ayıp olmasın şimdi buna.
Ay ben de üzüldüm şimdi. Aman be çocuğum. İnsan çeyizlik tabaklarını ortaya koyar mı böyle? Yani sonra birisi kazayla kırıverir.
Ay annem, vicdan azabı çekmeyelim.
Ela! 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 La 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 la. Aba! Aba!
İntikam! İntikam! İntikam!
Kala kala kala.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.